Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz.
Sayın Kaymakamım, bizleri yalnız bırakmayan ilçe ve beldelerimizin değerli belediye başkanları, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, Sayın Başsavcılarım, Sayın Edirne Baro Başkanımız, Sayın Yüksekokul Müdürümüz, Sayın Edirne Ticaret ve Sanayi Odası, Uzunköprü Ticaret ve Sanayi Odası, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası, İpsala Ticaret Borsası, başkanlarımız ve değerli yöneticileri, kurum, kuruluş ve S T K'larımızın değerli amir, yönetici ve temsilcileri, saygıdeğer muhtarımız, değerli bölge basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler. Sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. İpsala Kadın ve Gençlik Hareketi Derneğimizin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İpsala Kadın ve Gençlik Hareketi Kurucu Başkanımız Sayın Avukat Aybike Şimşek'in konuşması, Edirne Belediye Başkanımız Sayın Avukat Filiz Akın Gencan'ın konuşmaları, Edirne Vali Yardımcımız Sayın Ömer Sevgili'nin konuşmaları, kıymetli hocamız Fatih Şahin'in duaları, kurdele kesimi ve kapanış. Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Sevgili misafirler, sarsılmaz milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, İpsala'mızı ve bölgemizi sosyal dokusunu güçlendirerek toplumsal yapımızı desteklemek, toplumumuzda vicdani değerleri daha da hakim kılmak adına böylesi önemli bir misyonu üstlenerek yola çıkan İpsala Kadın ve Gençlik Hareketi Kurucu Başkanımız Sayın Avukat Aybike Şimşek'i açılış konuşmalarını yapmak üzere kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, İpsala, Yenikarpuzlu, Esetçe ve civar ilçe ve belediye başkanlarım, İpsala Ticaret Borsası Başkanım, Edirne, Uzunköprü, Keşan Ticaret Odası Başkanlarım ve yönetimi, Sayın İpsala ve Keşan Yüksekokul Müdürüm, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, muhtarlarım, basınımızın güzide temsilcileri, İpsala'mızdan ve bölgemizden bizleri yalnız bırakmayıp gelen değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İlçemizin düşman işgalinin kurtuluşunun yüz ikinci yıl dönümünde Mayıs ayında resmi olarak açılışını yaptığımız İpsala Kadın ve Gençlik Hareketi Derneğimizin hizmet binasının açılışını hep beraber yapacak olmaktan şeref ve mutluluk duyuyorum. Tarihimizin onur dolu sayfalarından İpsala'nın kurtuluşu olan bu anlamlı günde bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü kazanmak için büyük fedakarlıklar gösteren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı ve bu güzel ilçemizi bizlere emanet eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Sizlere derneğimizin kuruluş amacından kısaca bahsetmek istiyorum. Kadınlarımızın ve gençlerimizin kendi aralarındaki iletişim, işbirliği ve dayanışmanın geliştirilmesi amacına yönelik faaliyetlerde bulunarak istihdam yaratacak girişimci kadınlara ve gençlere destek olacağız. Toplumun tüm kesimleri arasında sosyal sorumluluk ve gönüllülük bilincinin yaygınlaşmasını sağlayıp kadınların kişisel ve mesleki gelişimini desteklemek amacıyla eğitim programları düzenleyeceğiz.
Girişimcilik, liderlik ve okuryazarlık gibi konularda düzenleyeceğimiz atölye ve seminerlerle kadınlara yeni beceriler kazandıracağız. Bunun yanı sıra kadınların iş hayatında daha görünür olmalarını sağlamak için bir mentorluk programı oluşturacağız. Farklı alanlarda başarıya ulaşmış kadınlarımızı ve gençlerimizi ilçemiz kadınlarıyla ve gençleriyle buluşturup onların tecrübelerinden ilham alarak dayanışma ruhunu daha da kuvvetlendireceğiz. Ve güçlü kadınlarla, pırıl pırıl gençlerimizle daha güçlü toplumlar inşa edeceğiz. Evet, çıkmış olduğumuz bu yolculuğun daha ilk aylarında yönetim kurulu arkadaşlarımızla yazmış olduğumuz projemizi onaylayıp imzalayarak Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü tarafından desteklenecek olan ve Aralık ayı itibarıyla kırk kadınımızla birlikte başlatacağımız projemizde bizlerden desteklerini esirgemeyen Edirne Valimiz Sayın Yunus Sezer'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve projemizi yazmakta çok büyük emeği olan sevgili öğretmenim Sema Pekin'e çok teşekkür ediyorum. Ve yine kıymetli kurucu yönetim kurulu üyelerimiz Hülya Akman, Elif Yılmaz, Avukat Aybike Özdemir, Gülbin Yaşar, Behiye Erkan, Gamze Girgin Aras'a da tekrardan teşekkür ediyorum. İpsala'mızın günü kutlu olsun. Bu şanlı günün anlamını yüreğimizde daima taşıyalım ve bağımsızlık ateşimizi nesilden nesillere aktararak el birliğiyle hep birlikte çalışalım. Bundan sonra İpsala'mızda kadın kadının kurdu değil yurdu olsun. Ne mutlu bize ki özgürlüğümüzü ve vatanımızı canından üstün gören kahraman ataların evlatlarıyız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu anlamlı konuşmalarından dolayı kurucu başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili katılımcılar, değerli misafirlerimiz, şimdi de hitaplarını gerçekleştirmek üzere Edirne Vali Yardımcımız Sayın Ömer Sevgili'nin değerli alkışlarınızla teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi parti temsilcilerimizin başkanları, Sayın Baro Başkanım, Ticaret Borsası Başkanımız, Belde Belediyesi Başkanımız, Meslek Yüksekokulu Müdürümüz, mesai arkadaşlarımız, muhtarlarımız, kıymetli İpsalalılar, emektar İpsalalı kadınlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii kadın denilince akla güç gelir, temsiliyet gelir, gelişmişlik gösterir. Bir şehrin, bir yerin gelişmişlik seviyesini gösteren yegane göstergelerden bir tanesi kadına verilen değerin önemidir. Kadına ne kadar değer verilirse orası, o yer o kadar gelişmiş olur. Tabii biz de İpsala'ya geldiğimiz zaman özellikle yapılan hizmetler konusunda ufak bir e, bilgilendirme yapmak isterim. E, Aile de Destek Merkezi'ni kurduk. Sağ olsun Borsa Başkanımıza söyledik. Binası boştu. Dedik buraya ne yapabiliriz diye. Kadınlarımızın merkezi yapalım dedik. Yaklaşık bir buçuk yıldır faaliyette bulunuyor. Kadınlarımız ne yaptı orada? Kadınlar orada meslek öğrendiler. Çikolata atölyesini kurdular ve fabrikaya doğru yol alıyorlar. Kimler yapıyor bu işi? Kadınlarımız yapıyor. Şu anda yaklaşık sekiz tane kadınımız çikolata fabrikasında meslek öğrendi, evine ekmek götürüyor. Ve bunu biraz daha büyütmemiz gerekir. Aile Destek Merkezi neden kurduk? Önümüzde bir sanayileşme süreci var. Organize sanayi bölgemizde kadınlarımızın iş hayatına katılmasını artırmak adına meslekler öğreteceğiz ve entegre edeceğiz. Kadınlarımızın, eşimden biliyorum, kadınlarımızın en önemli iş hayatında katılmasında e, önündeki engel, sevimli engel diyelim, çocuklarımız var. Çocuklarımıza kreş. Mutlaka organize sanayi bölgemizde de kreş olacak. Sağ olsun belediye başkanımızla da bir projemiz var. Onu da yakında bir faaliyete geçireceğiz. Kadınlarımız çocukları kreşe bırakacak. Ondan sonra iş, iş hayatına katılmış olacak. Bu derneğin burada açılmış olması bizi fazlasıyla memnun etti. Derneğimizin güçlü kadınları, derneğiniz hayırlı olsun. Kaymakamlık olarak ne gerekiyorsa her türlü desteği vermeye hazırız. İnşallah daha çok iletişim halinde kadınlarımızın, İpsala'daki kadınlarımızın e, her türlü destekçisi olacağız. E, bugün vesilesiyle tekrardan Kurtuluş Bayramınızı kutluyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Konuşmalarından dolayı Sayın Vali Yardımcımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Açılış kurdelemizi kesmeden önce dualarımızı yapmak üzere Sayın Fatih Şahin hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Şöyle fotoğrafta güzel çıksın. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetü lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, senin yarattığın üzere hanımefendiler anadır, yardır, yarendir, güçtür, sığınılacak limandır, dayanılacak dağdır. İpsala'mızda açılan bu Kadın Hareketi Derneği'ni hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu topraklarda bin yetmiş birden beri nice kahraman kadınlar vardır. Seferiye Hatun'la başlamıştır. Hayma Ana'ya devam etmiştir. Hüma Hatun'la yine devam ederek Zübeyde Hanım ile devam etmiştir. Ardından da milli mücadelede Nene Hatun vardır, Kara Fatma vardır. Yakın tarihimizde Edirne'mizin şehidi polis vardır, Aybüke öğretmen vardır. Ya Rabbi, ismini de zikredemediğimiz bu hanımefendilere rahmet diliyoruz, sen kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, yine hanımefendiler bizim için Çanakkale'de evladının başına kına süren annelerdir. Elleri kınalı, erlerini, eşlerini cepheye gönderen hanımefendilerdir. Tarla, bağ, bahçe işlerini de onlar yapmışlardır. Ve bugün de milli mücadeleden sonra terörle mücadelede evladını kaybettiğinde, eşini kaybettiğinde vatan sağ olsun diyenlerdir. Ya Rabbi, bu anneleri başımızdan kıyamete kadar eksik etme. Ya Rabbel Alemin, Edirne'mizde Kırkpınar'da cazgırların diline düşen hanımefendiler de vardır. Onlar sabahleyin çocuklarına kahvaltı hazırlamazlar. Öğlene kadar da uyurlar. Ya Rabbi, onları da uyandır. Rabbi celni mukime salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay.
Yeni abi.